Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi Kasım Çarşamba günü koşulacak olan İstanbul programına ait tahminlerimle karşınızdayım. İstanbul programına baktığımızda yedi koşulu bir bülten bizleri bekliyor. Tek bir altılı ganyanla ilgili detaylı yorum ve analizlerimle karşınızdayım. Dün Adana'da yani Varvol yarışında gerçekten neler yaşandığını hala anlayamadım. Varvol koşusunda önde giden ismin ya önde o kadar boş kalması gerçekten büyük bir sürprizdi ve e, ciddi bir sürpriz yaparak kazanmıştı. Varvol'da beklentimin çok altında kalıp e, düzlükte de çok bir fazla zorlanmadan koşuyu kötü bir şekilde tamamladı. Antalya programına dair tahmin paylaşmadım çünkü biliyorsunuz sizler de zaten e, dün videoda da belirtmiştim, hastalığım biraz e, ileri düzeyde olduğu için çok fazla konuşurken bile yoruluyorum. Çok fazla nefes alırken de zorlandığımı belirtebilirim. Ee, biraz da dinlenip İstanbul programına tahmin vermeye e, özen göstermeye çalışacağım. Özellikle İstanbul programında bugün yedi koşunun da birbirine denk isimlerden oluştuğunu düşünüyorum ki program genelinde de cazip bir ikramiye görebiliriz. Ben zorlu bir koşuda banko tercihini kullandım. Umarım düşündüğüm şekilde yarış olur ve e, güzel bir neticeyle günü kapatabiliriz diyorum. Her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı yaparak e, tahminlerime geçeceğim. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. İlerleyen saatlerde de Şanlıurfa programına ait tahminlerimi ücretsiz WhatsApp grubunda paylaşmaya özen göstereceğim. Şanlıurfa programında da zorlu bir bülten var. Yarın gün içerisinde de müsait olacağım için e, akşam on yedi civarında da Şanlıurfa programına dair tahminlerimi yalnızca ücretsiz WhatsApp grubunda e, üye olup görebilirsiniz diyorum. E, yorumlarıma başlıyorum. İstanbul'da yedili plasenin başlangıç ayağına baktığımızda günün birinci koşusunda saat on beşi gösterdiğinde iki yaşlı İngilizlerin handikap on beş mücadelesinde e, bence direkt olarak dikkat çeken bir isim var bu koşuda. O da iki numaralı Linux. Baktığımız zaman koşu içerisinde önde gidebilecek çok fazla bir isim bulunmuyor. Startla beraber ben bu ismin rahatlıkla liderliği alacağını düşünüyorum ki son yarışında yapmış olduğu ikinciliğini de çok beğenmiştim. Bugün e, binicisi yarış hayatında bugün bugüne dek katılmış olduğu ilk koşusunda kazanma başarısı gösteren bir biniciyken bugün Linux gibi bir atı da biniyorken bence e, ciddi bir sürprize imza atabilir. Yedili plase oynayanlar için cazip banko adayım iki numaralı Linux. E, zaten gün içerisinde de bugünkü binicisi Serhat Çelik'in e, genel anlamda da e, şanslı isimlere bindiğini düşünüyorum. Yani böylesi bir programdaki performansını gerçekten merak ediyorum. E, yedili plasede iki numaralı Linux diyorum ama tuttuğunuz isimler varsa yazabilirsiniz. Ben iki numaralı Linux tarafındayım.
Altılı Ganyan programının başlangıç ayağına baktığımızda ise üç yaşlı Arap atlarının şartlı dört mücadelesiyle beraber bugün İstanbul'da Altılı Ganyan programına start veriyor olacağız. Genel anlamda zaten üç yaşlı Arap atlarının bu sene çok fazla istikrarsız olduğunu ve e, gününde olan ismin kazandığı türden yarışlar olduğunu söyleyebiliriz ki geçtiğimiz haftada yine benzer bir programda e, çok cazip bir sürpriz bir ismin kazanmasıyla beraber bunu da kanıtlar nitelikte yarışlar olduğunu söyleyebilirim. Ben günün ilk ayağında biraz kalabalık tutmaya özen göstereceğim ki favorim de yarın A G F tablosunda muhtemelen çok geri planda kalacağına inandım. Özellikle katılmış olduğu son koşularında her ne kadar etkisiz kalmış olsa da e, geçtiğimiz dönemler özellikle sentetik pist yarışlarına baktığımız zaman güçlü isimler yanında mücadele eden ve katılmış olduğu son yarışların ardından bugün takı değişikliğiyle e, güzel de bir çalışma yaparak buraya gelen sekiz numaralı Zengin Yele bugün koşunun tempolarının eğer olur da Bahanka ve e, baktığımız zaman Taşkın kardeşler ön tarafta erken bir şekilde süratlendirirse sekiz numaralı Zengin Yele'den ciddi bir sürpriz gelebilir. Mutlaka dikkat edelim. Daha sonrasında yarışın favorilerinden görünecek olan bir önceki koşusunda kazanırken e, o gün de ön tarafta gidip kazanan iki numaralı Bahanka diyeceğim. Yine Taşkın kardeşleri bulmuş. E, eğer olur da hemen ön tarafa iyi bir hamle yapabilirse sonuna kadar direndiğini görebiliriz. Daha sonrasında altı numaralı Aslan Kılıcı katılmış olduğu son Kocaeli pist performansını çok fazla dikkate almayalım bu ismin. Bugün bir takı değişikliğiyle buraya geliyor. Starta kadar kulaklık takısı almışken son yapmış olduğu çalışmaları da çok çok iyi görünüyorken mutlaka iyi koşacaktır diye düşünüyorum. Daha sonrasında sırasıyla bir numaralı Hızlı Veysel, beş numaralı Rodinya, üç numaralı Yılmaz Şah'ım ve son olarak da dört numaralı Çaycı Kızı da yazarak ben günün ilk ayağında kalabalık tutma taraftarıyım. Sıralamam sekiz, iki, altı, bir, beş, üç ve dört şeklinde diyerek günün ilk ayağını geçiyorum. Günün ikinci ayağına baktığımızda ise yani günün üçüncü koşusunda dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının e, handikap on yedi mücadelesinde eğer ki kuponu ufaltmak istiyorsanız veya gün içerisinde çok cazip bir tek arıyorum diyorsanız burada tam size göre bir isim var. E, gidişat odaklı baktığımız zaman koşu içerisinde Azeri Damat ve Azimli dışında ön tarafta gidebilecek bir isim görünmüyor. Azimli son dönemde e, çok daha etkili performanslar sergileyen ve Azeri Damat'a göre daha süratli yapıda olduğuna inandığım bir isim. Bugün son dönemin flash e, aprantilerinden olan Salih Çelik idaresinde katılacağı bu yarışta temposunu belirleyebilirse ki dediğim gibi bu çok muhtemel görünüyor. Düzlük üzerinde düzlük dönülmeden de üç dört boyluk avans alıp rakiplerini uzun sprinte maruz bırakacak olan bir numaralı Azimli'nin ben bu koşuyu kazanmaya çok yakın olduğunu düşünüyorum. Eğer ki cazip bir tek arıyorsanız veya burada ben zaten biraz daha kalabalık geçeceğim, bu kadar at yazmak yerine E, işinizi kolaylaştırmak istiyorsanız bir numaralı Azimli ile risk alabilirsiniz. Alternatif bir banko adayı olarak bir numaralı Azimli'yi öneriyorum. Rakiphanesinde önereceğim ilk isim yine son yarışında yapmış olduğu performansıyla dikkat çektiğini düşündüğüm, özellikle ikinciliğinde yine bu pistte handikap on yedi koşuda önde giden rakibi Hümay Kızım'a sonlarda etkili ataklarıyla gelmiş olmasına rağmen o gün yaşamış olduğu start problemi sebebiyle de e, ikinci olarak ayrılan dört numaralı Yelbeğen. Daha sonrasında on numaralı Eda Yap diyeceğim ki bu atın ben sentetik pist performansını çok beğeniyorum. Ee, özellikle de katılmış olduğu son yarışlarındaki üçüncülüklerinde de gayet iyi bir görüntüsü vardı. Bugün devamını getirebilir. Daha sonrasında ise sırasıyla iki numaralı Tek Yürek yaklaşık olarak bir üç dört yıl aradan sonra katılmış olduğu koşuda e, yapmış olduğu performanslarında gayet başarılı sonuçlar elde etmiş bir isim. Bugün çok daha iyi hazırlıklarıyla geldiği bu mücadelede etkili bir performans sergileyebilir. Daha sonrasında altı numaralı Mandar Abbas, sekiz numaralı Göktuğ ki Göktuğ ayrı bir parantez açmam gerekirse son dönemde koşmuş olduğu özellikle son iki yarışında da ara sonrasında yarışlar gördü bu isim. Yani yaklaşık olarak bir ay kadar bir ara vermişti. O arasından önce de yaklaşık olarak dört aylık bir arası vardı bu ismin. Bugün çok daha iyi bir şekilde buraya geliyor ki geçmiş dönemdeki yarışlarına baktığımız zaman sentetik pistte çok daha başarılı sonuçlar elde eden bir isim. Bugün tekrardan e, gelmiş olduğu sentetik pistte daha iyi durumda katılacağı bu yarışta ciddi bir sürprize imza atabilir. Burada çok ciddi bir sürpriz görürsek sekiz numaralı Göktuğ Tay'ın bu sürprizi gerçekleştirdiğini görebiliriz. Son olarak da önde gidecek Azimli'yi yakın takip edecek olan üç numaralı Azeri Damat diyerek bu koşuyu geçiyorum. Sıralamam bir numaralı Azimli, alternatif bir banko adayım. dört, on, iki, altı, sekiz ve üç rakiphanesinde önereceğim isimlerdir diyorum ve bu koşuyu geçiyorum. Günün dördüncü koşusuna baktığımızda ise bölünen maiden mücadelede üç yaşlı Arap atlarını izleyeceğimiz bu koşuda üç tane ismin birbirinden ayrılmaması gerektiğine inandığım bir koşu. Yani burada yazacağım üç ismi de birbirinden pek fazla ayıramadım. Elbette burada e, sıralama önereceğim ki buradaki favorim de ön tarafta gidebilecek bir rakibinin olmadığı koşuyu bulan üç numaralı Can Deniz'im. Katılmış olduğu son yarışlarında da formunu yükselten bir isim. Bugün baktığımızda da e, özellikle son yarışındaki ikinciliğindeki takı düzeniyle geliyor ki son yarışında Bahanka gibi bir isimle mücadele etmişti. Bugün çok daha iyi hazırlıklarıyla geldiği bu koşuda ben üç numaralı Can Deniz'imin bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Tempolar e, dediğim gibi çok yavaş gidecek olsa da ben bu ismin bugün mesafenin bin üç yüz olmasının lehine olduğuna inanıyorum. Eğer ki start problemi yaşamazsa çok etkili bir yarış yapar. üç numaralı Can Deniz'ime mutlaka dikkat diyorum. Rakiphanesinde önereceğim isim ilk olarak elbette ki son dönemde e, sürekli olarak dile getirdiğim ancak bir türlü kazanamayan, uygun gruplarda bile yapmış olduğu performanslarıyla e, adeta saç baş yolduran bir isim olan on numaralı Malgun Hatun diyorum. E, son üçüncülüğü çim pistte e, yapmış olduğu performansını e, deneyimsiz bir apranti ile kötü koşmuştu ama bugün baktığımız zaman tekrardan sevdiği sentetik piste geliyorken e, etkili bir performansa imza atabilir. Son olarak da her ne kadar son dönemde biraz daha beklentinin altında kalmış olsa da e, ekibi tarafından beklenti içerisinde olunan altı numaralı Kızgın Yürek'te yazarak bu koşuda üç isimle geçiyorum. Şablonumda yazamadığım ve merak ettiğim isimlerden bir tanesi burada iki numaralı Boğuşlu. Eğer ki yeriniz varsa bu isme bir çarpı atabilirseniz e, yani çarpı atabilirsiniz. Özellikle baktığımızda koşu içerisinde tempolar çok yavaş gidecek diye zaten belirtmiştim. Boğuşlu liderliği alabilir. Burada ciddi bir sürpriz gelecekse iki numaradan gelebilir. Dediğim gibi benim yerim olmadığı için yazamadım ama sizler yeriniz varsa ilave edebilirsiniz. Sıralamam üç, on ve altı diyerek ben burayı üç isimle geçiyorum. Günün beşinci koşusuna geldiğimiz zaman da iki yaşlı dişi İngiliz atlarının şartlı dört mücadelesinde ben program genelinde e, bu koşuda risk alarak bir ismi yalnız başına bırakmaya karar verdim. Özellikle de katılmış olduğu son dönemki yarışlarında zaten sürekli olarak beklenti içerisinde olan ancak bir türlü bu beklentiyi pistte yansıtamadığını düşündüğüm, son yarışında yapmış olduğu performansıyla da Maiden'a veda ederken o gün kulaklık ve dil bağı takısıyla start almış. Daha sonrasında ise <coughs> yine güzel hazırlıkları bulunan ve sentetik pistte de bir sorun yaşamayacağına inandığım üç numaralı Queen Redemansi'nin ben bugün koşu içerisinde bir problem yaşamadığı sürece bu grubu gerisinde bırakmasını bekliyorum. Günün bankosu olarak üç numaralı Queen Redemansi'yi öneriyorum. Dediğim gibi zor bir koşu. <coughs> Birbirine denk isimlerin mücadelesi. Burada risk almak e, elimizi kolaylaştıracaktır diyorum. üç numaralı Queen Redemansi'yi yalnız başına bırakıyorum. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise üç ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarının şartlı dört mücadelesinde aslında dikkat çeken bir ikili var bu koşuda. Özellikle de eğer ki kupon ufaltmak istiyorsanız veya biraz daha e, bütçem kısıtlı diyenler varsa bu iki ismi yazıp buraya geçebilirler. Özellikle de önereceğim isim dört numaralı Peligrosa. Katılmış olduğu son yarışlarında da bugünkü rakiplerine nazaran daha güçlü isimlerle mücadele etmiş bir isimdi. Bugün anlaştığı birincisi idaresinde olur da ön tarafta erken şekilde tempolar yükselirse <coughs> Özür dilerim, biraz daha öksürük tuttu diyebilirim. Zaten başta da belirtmiştim. Hastalığım biraz da olsun iyileşemedi. Bu sebeple e, sürekli olarak öksürmek zorunda kalıyorum. E, rahatsız olanlardan bir kere daha özür dilerim. E, dediğim gibi Peligrosa sentetik pistte iyi bir isim. Bugün ön tarafta da olur da tempolar erken şekilde My Pretty Girl ve Breaking News tarafından yükselirse sonlarda yapacağı ataklarıyla Peligrosa'nın bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakibinin de üç numaralı My Pretty Girl olduğunu düşünüyorum ki son iki yarışındaki ikinciliklerinde de çok iyi performans sergilemişti bu isim. Bugün Breaking News olur da çok erken şekilde baskılar yapmazsa seksen dokuz günlük arası da varken My Pretty Girl'ün önde boş kaldığı bu koşuda fotoyu önde geçtiğini görebiliriz. Kuponu ufaltmak isteyenler bu ikiliyi yazıp geçebilirler. Ancak çok daha geniş oynayanlar altı numaralı Rosaria ve beş numaralı Rain Melody'yi de yazarak bu koşuda rahat bir yarış izleyebilirler. Sıralamam dört ve üç. Bu ikili önde, ufak oynamak isteyenler için yeterli olacaktır. altı ve beş çok daha geniş oynayanlar için yazılabilecek isimlerdir diyorum ve günün son koşusuna geçiyorum. Günün son koşusuna geldiğimizde ise zaten öksürüğüm iyice tutuyor. Ee, bu sebeple hızlı bir şekilde bu koşuya da yalnızca sıralı bir şekilde isimleri önerip geçmeye çalışacağım. Ee, elbette ki bir sıralama verecek olursam favorim iki numaralı Çelik Zement son yarışlarındaki performanslarını bu koşuya taşıyabilirse iyi koşar. Daha sonrasında dört numaralı Doğan'ın Gücü diyeceğim ki bir önceki sentetik pist yarışı çok iyiydi. Bu atın sentetik pistte çok daha iyi yerlerde olmasını bekliyorum. Mutlaka dikkat. Daha sonrasında ise birinci kulvar avantajıyla beraber bugün liderliği alacak olan on numaralı Elzem Kız. Eğer ki ufak oynuyorsanız bu üç isim yeterli olacaktır. Çok daha geniş oynayanlar için ilk kez koşacak olan yedi numaralı Kargılı Rıza, bir numaralı Umudunu Kaybetme ve takip atımı olan beş numaralı Frekans'ı da yazarak günün bu koşusunda bu altı ismi yazarak rahat bir yarış izleyeceğimize inanıyorum. Sıralamam iki, dört ve on. Bu üç isim çok önde. Geniş oynayanlar da yedi, bir, beş ve ilavesi yaparak günün kapanış ayağında rahat bir yarış izleyebilirler. İstanbul tahminlerim bu şekildedir. Herkese kurgularında bol şanslar dilerim. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Başta da belirttiğim gibi ilerleyen saatlerde Şanlıurfa programına tahminlerimi ücretsiz WhatsApp grubunda paylaşmaya çalışacağım. Ücretsiz WhatsApp grubuna katılmak için de bir video paylaşacağım. Oradan da izleyerek kanala katıla, gruba katılabilirsiniz. Herkese İstanbul programında bol şanslar dilerim. Hoşça kalın.